Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşler, bugünkü hadis dersimiz çokça camilere gitmenin fazileti, adım atmanın fazileti. Babu fadli küthretil hata ilel mesacid. Çokça camilere gitmek. An Ebi Musa kal, kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Musa Eş'ari diyor ki, Peygamber dedi ki, azamun nasi ecren fis salah. Namaz konusunda insanların en hayırlısı, en çok hayır kazananı eb'aduhum fe eb'aduhum memşa. Yani evleri uzak olup da yürüyen, çokça adım atanların diyor ecri diğerinden daha da nedir? Daha da fazladır. Vellezî yentaziru salâ, bir de o ki namazı bekliyor, hatta yusalliye me'al imam, namazı bekliyor, namazını cemaatle kılan, azamu ecren minellezî yusalli sümme yenamu. Yani e, o ki normal namazını kılıyor, uyuyor, birisi de normal namaz kılıyor, bekliyor, ikinci namazı da cemaatle kılan, bir de onun yani ecri çok büyüktür. Hatta bazı rivayetlerde kişi normalinde yani bir namazı kılarsa, ikinci bir namazı da beklerse, abdesti bozulmadıkça sanki namazdadır. Öyle o hayrı kazanıyor. Bu rivayetlerde Buhari altı yüz elli birde, Müslüm altı yüz altmış ikide o söylediğim rivayet de burada vardır. Yani aynı sayfada zikrediyor. An Ebi Hureyre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal, Salatul cemiye tezidu ala salati fi beytihi ve salati fi suqi hamsa ve işrine dereceten. Yani bir insanın cemaatla namaz kılması kendi evinde veya dükkanında tek başına kılmasındansa cemaatle namaz kılması yirmi beş derece daha nedir? Daha da yani fazla mükafatı vardır. Onun, o yirmi beş dereceyi de daha önceki videolarda onları tek tek İbn Hacer-i Askalani Fethül Bari'de anlattığı gibi onu da anlatmıştım yani. Fe inne ahadekum iza tavadda. Sizden biriniz abdest alırsa, fe ahsenel vudu'a, abdestini güzel alırsa, ve etel mescide, camiye giderse, la yuridu illa salah, bütün niyeti namaz olursa, lem yehud hutveten illa rafa'ullahu biye derece. Attığı her adım da Allah onun derecesini yükseltir. Ve hatta anhu hatiyeten, bir hatası. Bak, bir adamı adımı kaldırıyor. Bir mükafat ve o mükafatın yerine de birine, o mükafatın yerine de bir günahı siliniyor yani. Hatta yedhulel mescid, bu adam yürüdüğü sürece camiye girinceye kadar böyledir. Ve izâ dehalel mescide, camiye girdiği zaman kâne fi salatin mâ kâne tahbisuhu. Yani o namaz onu orada beklettiği sürece o namazın içerisindedir. Demin bir önceki hadiste söylediğim gibi. Ve tusalli Ve tusalli ve namaz kılar. Yani aleyhil melaike. Melekler ona salavat getirir. Ona rahmet getirir Allah tarafından. Ma dame fi mecliselezi yusalli fihi. Namaz kıldığı yerde oturduğu sürece. Melekler şöyle der. Allahümme gfir lehu. Allahümme erhamhu. Ma lem yuzi ma lem yuzi yuhdisu fihi. Yani orada abdesti bozulmadığı müddetçe, camide durduğu sürece orada ne yapar? Normalde sanki namaz kılıyor. Namaz kılmasa da bile namaz kılan kılan hayrını alır yani. Bu mesela biz bugün ihtiyarlarımıza bakıyoruz, şehire gelirler. Yani camilerde mesela oturmaları gerekirken, kendine orada tesbihat, zikir ve namazla meşgul olması gerekirken mesela namazlarını kılıyorlar ve ondan sonra nereye geliyorlar? Ondan sonra hemen geliyorlar kahve köşelerinde oturup galgal yapıyorlar, boş lakırdılar yapıyorlar. Halbuki onlar için o iyi değildir. Orada vaktini geçireceklerine camide öğle namazını kıldıktan sonra ikindiyi de bekleyeler. Ondan sonra mesela mahallesine, evine giderler. Onlar için en hayırlısı budur yani. Bu rivayeti bize Buhari yüz yetmiş altı ve dört yüz yetmiş yedide almıştır. Müslüm altı yüz kırk dokuzda almıştır. Ee, ve e, iki yüz yetmiş, yetmiş ikide de almıştır. Ee, Müslüm Kitabül Mesacid adlı o babda bunları almıştır. An Cabir İbni Abdillah kâle haletil bukâ'u havlel mescid. Diyor Medine'nin camisi, Peygamberin mescidi etrafı biraz diyor boşaldı. Fe erâde benu Selime en yentakilu ila kurbil mescid. Biraz Peygamberin mescidinden uzak olan bir mahalle vardı. Onlar diyor camiye yakın, yakınına gelmek istediler. Orada ev yapmak istediler. Fe bela zalike Resulullah. Peygambere diyor bu ulaştı. Fekale lehum, Peygamber diyor ki innehu belagani ennekum turidune en tentakilu kurbel mescid. Dedi bana haber gelmiştir. Yani mahallenizi terk edip mescide yakın, yani gelip de orada ev mev yapmak için niyetiniz var. Öyle istiyorsunuz. Kalu naam ya Resulallah, ebediler. Kad eredna zalike. Biz bunu yani niyet ettik, irade ettik yani. Fekale ya beni Selime. Ey Selime oğulları. Diyarekum. İlzemu diyarekum. Yani yerinizde durun. Tektubu asarekum. Yani eğer yerinizde, mahallenize durursanız, oradan mescide gelirseniz attığınız adımların hepsi sizler için hayır olur. Eserleriniz çoğalır yani. Diyarekum tuktebu asarekum. Evleriniz sizin eserlerinizi ne yapar? Hayırlarınızı size yazar yani. Peygamber aleyhissalatu vesselam yani camiye yakın olan bir insan camiden uzak olan daha da hayri fazladır yani. Müslüm altı yüz altmış beşte bu rivayeti almıştır. An Ebi Hüreyre kâle Resulullah men tatahhere fi beyti, evinde abdest alan, sümme meşe ile beyti min buyutillah, herhangi bir camiye giderse liyaktiye farideten min faraidillah, Allah'ın farzlarından bir farzı eda etmek için kanet hutuvatuhu ihdahuma tahuttu hatiyeten, attığı adımlardan bir tanesi bir günahını siler ve luhra tarfa'u dereceten, diğeri de bir derecesini yükseltir yani. Bu da Müslim altı yüz altmış altıda bunu almıştır. An Bureyde el-Eslemi an Nebi kal Beşşiril meşşâîne fi zulem ilel mesacidi bin nur ettam yevmel kıyame. Diyor yaya giden, yani karanlıklardan mescitlere yaya gidenleri kıyamet gününde tam bir nurla onları müjdele. Yes'a nuruhum beyne eydihim ve an eymanihim. Hem önlerinde hem ayaklarında Hadid suresinde geçer ve bir de iki yerde Kur'an'da bu geçer. Yani kıyamet gününde o camilere yaya giden uzak olanlar, onların nuru onların neyinde? Onların nuru onların önünde onlara ışık tutacaktır. Bu da bir alamettir. Bu da saydık alametidir. Yani e, o kişinin iyi olma alametidir yani. Rabbim hepimize bunu nasip eylesin inşallah. Ebu Davud beş yüz altmış bir, Tirmizi iki yüz yirmi üçte bunu almıştır. An Ebi Said el-Hudri ennehu semi'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle, Peygamber demiş ki Ela edullukum ala ma yukeffirullahu bil hataya. Allah'ın diyor hataları, günahları bağışladığı şeyi size göstereyim mi? Ve yezidu bihi fil hasenat. Haseneleri, güzelliklerini de hayrı da fazla eden şey. Kalu bela ya Resulallah. Kale isbağul vudu, tam abdest alma alel mekarih. Yani zorluklar, mesela soğuktur, dondur, şudur ama buna rağmen abdestini alan ve ketetul hata ilel mesacid, çokça adım atıp mescitlere gitme ve intizarı salati ba'de salah, bir namazı kıldıktan sonra diğer namazı da bekleme. Aa, yani istiyorsanız hatalarınızın yok edilmesi, derecelerinizi yükselmesini a bunları yapın. Bu hadis-i şerife İbn-i Mace dört yüz yirmi yedi, Daremi yedi yüz yirmi beşte almıştır. Ve bunlar hepsi bizler için Peygamber Aleyhisselam'ın, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetinin hayri kazanmaları, güzelliği kazanmaları, ahirette onların amel-i salih olarak yansıması, onlara nur olması Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bizlere yolu beyan etmiştir. Ve biz de yani e, yapabildiğimiz kadarıyla Resul'ün bu sünnetini kendimize üsve-i hasene yapıp camiye gittiğimiz zaman camide ne yapmamızı, bütün bunları bize anlatıyor ve bizim de ona uymamız lazımdır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.